Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın bölgede coğrafi işaretli ürün üreten ve pazarlayanlara yönelik düzenlediği Karadeniz Coğrafi İşaretli Ürünler Ağı Projesi eğitim programının Ordu Bölümü Ordu Ticaret ve Sanayi Odası'nda başladı. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin, bu kapsamda Doğu Karadeniz'de 50'yi aşkın coğrafi işaretli ürünümüzü yerel kalkınmanın anahtarlarından biri olarak görmekteyiz dedi.
Değerli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın lider ortak olarak yürüttüğü Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Karadeniz Coğrafi İşaretli Ürünler Ağı Projesi kapsamında gerçekleştirilen eğitim ve sertifika programımıza hoş geldiniz. Değerli misafirler, hepimizin bildiği üzere ülkemizin refah düzeyinin artması ve güçlü bir ekonomik yapıya sahip olması ancak bölgesel kalkınmanın sağlanmasıyla mümkün olabilir. Bu kapsamda bizler Doğu Karadeniz'de 50'yi aşkın coğrafi işaretli ürünümüzü yerel kalkınmanın anahtarlarından biri olarak görmekteyiz. Bölgemize özgü ürünlerin tanıtım ve pazarlamasının koordine edilmesi, bölgemizin gelişimi ve marka yaratma açısından da büyük önem taşımaktadır. Coğrafi işaretleme, ürünün kalitesinin korunması ve bölgesel kalkınmaya katkı sağlanmasının yanı sıra söz konusu işaretlemenin anonim oluşu ve bireylerden bağımsız bir şekilde kurallara bağlı kılınarak imalat yapan tüm üreticilerin haklarını koruması açısından önemli bir uygulamadır. Değerli katılımcılar, saygıdeğer misafirler, ekonominin küreselleşmesi, üretimde standartlaşmayı ve birbirini tekrar eden üretim modellerini beraberinde getirdi. Dünyanın global markalara duyduğu kişisel ürün gamının ön plana çıktığı bu dönemeçte fark oluşturabilmek ancak yerel olanı dünya sahnesine taşımakla başarılabilir. Eğer biz coğrafi işaret ürünlerimizi ve coğrafi işaret almaya aday ürün potansiyelimizi iyi kullanabilirsek ekonomik anlamda yeni kazanımlar elde edebiliriz. Henüz başında da olsak inşallah coğrafi işaretli ürünler konusunda kısa zamanda hızla yol alacağımızı, ilimiz ve bölgemiz değerlerinin dünya ölçeğinde yer bulacağı inancındayım.
Yeni arayışlar içinde olan enerjisini, zekasını ve yaratıcılığını yeni bir iş alanına kanalize etmek isteyen girişimcilerin ve girişimci adayları için bu program umarım farkındalığa vesile olur.
Bildiğiniz üzere Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı 2010 yılındaki kuruluşundan bu yana bölgesel kalkınma için sosyal bölgemizin 6 ilinin sosyal ve ekonomik kalkınması için çeşitli temalar altında farklı sektörlere 1200 küsür proje üzerinden yaklaşık 300 milyonluk bir kaynak aktardı bugüne kadar. Coğrafi işaretli ürünlerle ilgili sonuç odaklı bir programımız var. Coğrafi işaretli ürünlere yönelik bir mali destek programı açıkladık. 14 projede gene 4 milyon TL civarında biz ajans olarak destek sağlıyoruz. Avrupa Birliği'nin de farklı farklı programları var, finansman yolları var. Biz bu finansman kanallarından gene bölgemize fayda sağlayabilecek projeler üretmeye çalışıyoruz. Projelerden bir tanesi, bir parçası. Karadeniz Havzası'nda Sınır İşbirliği Programı kapsamında ajansımızın lider ortak olduğu bu projede Romanya'dan ve Gürcistan'dan ülkelerle beraber her ülke kendi bölgesindeki coğrafi işaretli ürünlerle ilgili potansiyeli ortaya koymak ve buradan elde edebileceğimiz faydayı maksimumda çıkarmak için bir dizi faaliyet yürütüyoruz.